A R N T V'den hepinize merhabalar. DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık ve C H P'nin T B M M Başkan Vekili arasında gergin anlar yaşandı. Sırrı Sakık e, yaptığı konuşma sonrasında da ek süre istedi ve yine bir gerginlik yaşandı. Sırrı Sakık sinirlenerek lanet olsun diyerek kürsüyü terk etti. Ve C H P'nin T B M M Başkan Vekili bunun üzerine bir açıklama yaptı. E, zaman zaman gerilim e, yüksekti konuşma sırasında da değerli dostlar. Ayrıca e, DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık meclisten Özgür Özel'le C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le bir anısını anlattı ve Özgür Özel'in kendisiyle aynı karede gözükmek istemediğini söyledi. Şimdi o anlara ilişkin görüntüleri Sırrı Sakık'ın yaptığı konuşmaya beraber izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için sizlerin de bizlere desteği olması için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi mecliste yaşanan o gerginliği beraber izleyelim değerli dostlar.
Sayın Sakık, genel kurula hitap ederseniz sevinirim.
Yani iç tüzüğe göre, iç tüzüğe göre efendim sataşmadan altmışıncı maddeye göre bir söz verebilirdiniz. Herkese verdiniz ama iki kezdir sizi.
Sayın Sakık, lütfen genel kurula hitap eder misiniz?
Ben size bir sitemimi iletiyorum. Evet, si, sitemimi iletiyorum.
Sitemi ayrıca iletirsiniz. Şu an konuşma için kürsüdesiniz. Lütfen genel kurula.
Ama bize karşı böyle düşmanca bir tavır içerisinde olmayın. Ben kendi hukukumu savunuyorum. Ben sizden söz istiyorum, siz bana genel kurula. Siz benim sözümü gasp ediyorsunuz, siz bana haksızlık ediyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, bu haksızlıklar bugün değil. Yani şimdi buradan bir milletvekili bir dakikalık söz istiyor. İç tüzük, sataşma yok, anayasaya aykırı. Yorulduk vallahi. Anayasadan da yorulduk, iç tüzükten de yorulduk. Sizin bu düşmanca tavırlarınızdan da yorulduk. Burada bize sataşmalar var. Burada haksız uygulamalar var. Ne söyleniyor? Efendim bayrağa, sembollere haksızlık ettiniz. Sevgili arkadaşlar, bizi iyi tanıyın. Biz neyi savunacağımızı, neyin arkasında duracağımızı çok iyi biliriz. Bayrakla bir sorunumuzun olmadığını biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Ama sizin trolleriniz gidip Mardin Belediyesi'nde, Diyarbakır Belediyesi'nde provokatörlük yapıyorlar. Neden? Neden? Çünkü siz ne yaptınız biliyor musunuz? Bu seçimleri kuşatmaya çalıştınız. Bu seçimleri paralı askerlerle almaya çalıştınız. Halk size büyük de bir ders verdi. Olmaz, benim irademe saygısızlık edemezsiniz. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şimdi oradan alamadığınızı algı operasyonları yaratarak Siz belediyelere çökmek istiyorsunuz. Belediyeleri bir rant aracı olarak görüyorsunuz. Ama biz de size diyoruz ki bu belediyeler halkın belediyesidir. Bu belediyeler halkın iradesidir ve sizi orada bir daha çökme hareketinde size müsaade etmeyeceğiz. Bu söylemlerinizi değiştirin. Zaman zaman siz söylüyorsunuz, şu gruba dönüyorsunuz, paralarınızı şuraya gönderiyorsunuz. Vallahi biz paramızı yoksul halkımızla paylaşıyoruz. Biz bir yere para göndermiyoruz. Hırsızlık arayacaksanız, yolsuzluk arayacaksanız gidin kayyumlarda arayın. Gidin kendi belediyelerinizde arayın. Burada söylediğim bir daha da altını çiziyorum. Bizim belediyelerimizde hırsızlık olmaz. Bir haksızlık olursa ilk müdahale edecek sizin mülkiye müfettişleriniz değil, benim partimin yetkili kurullarıdır, eş başkanlardır, M Y K'dır, parti meclisidir. Eğer bayrağa bir saygısızlık varsa, eğer sembollere bir saygısızlık varsa biz mülkiye müfettişlerine vallahi alan açmadan biz soruşturma açarız. Bunu böyle bilin. Onun için algı operasyonlarına hiç gerek yok. Kendinize yeni alanlar açmayın. Bakın sevgili arkadaşlarımız, biz bu ülkeyi, sevgili başkan, ülkeyi tanıyoruz, biliyoruz. Ne zaman ne zaman algı operasyonlarının olduğunu biliyoruz. Bakın altı yedi Eylül olaylarında özel harfin açıklaması. Biz birilerini görevlendirdik, Selanik'te bombayı patlattık. Ne oldu? Yunanistan ve Türkiye'nin ilişkilerini baltalamak adına. Sonra ne oldu? Bu coğrafyada yaşayan ötekileri bir gece bu topraklardan kovdular ve malına mülküne el koyuldu. Algı operasyonlarını tanıyoruz. Yıl bin dokuz yüz, tarihi karıştırdım, özür diliyorum. Evet, bizim H D P kurultayında bayrak indirildi. Tarihi net hatırlamıyorum. Ve o kurultayda indirilen bayrağı kim indirdi biliyor musunuz? Sonrası bütün çıplaklığıyla ortaya çıktı. MİT'in görevlendirdiği şahıslar geldiler, bizim kurultayımızda bayrağı indirdiler. İşte bu değerlere, bu değerlere saygılı siz olacaksınız. Bu değerlerle bize saldırmayacaksınız. Şimdi bu akşam bir başka konuyu söyleyeyim. Yıl, bakın iki bin on dört Ağrı'dayım, bir mitingdeyim. Bizim il ilçe binalarımıza saldırı var. Tam dört yüz otuz tane il ilçe binamız ateşe verildi. Ellerinde bayraklar, ellerinde palalar, ellerinde kesici aletlerle gidiyorlar. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyorlar ve gidiyorlar oraları ateşe veriyorlar. Kürt evlerini ateşe veriyorlar. Kürt çocuklarını öldürdüler. Üniversitede katliam yaptılar.
Ve ben evet ne dediğimi şimdi söyleyeyim. Ben ne dediğimi söyleyeyim, dinle. Ne dedim? Onlara hakaret ettim. Onlara ellerinde bayraklar. Sizin de ellerinde bayraklar vardı. Sizin partinize doğru geliyorlardı. Biz Mustafa Kemal'in askerleriydi diyorlar. Şimdi ben de onlara döndüm. Evet, hakaret ettim. Siz kimsiniz ya? Gidip Kürt'ün evini ateşe vereceksiniz. Kürt'ün partisini ateşe vereceksiniz. Kürt'ün çocuklarını öldüreceksiniz. Bir elinizde bayrak, ağzınızda Mustafa Kemal'in askerleri, bir taraftan tekbir sesleri getireceksiniz ve linç operasyonlarını gerçekleştireceksiniz. Onlara hakaret ettim, hak ediyorlardı. Ve şimdi bakın ondan sonra benimle ilgili iki tane iki tane dava açıldı. Hem yerelde hem de Yargıtay'da, iki mahkemede de ben beraat ettim. Sürekli H D P, C H P yakınlaşması olduğunda sizin partinin genel başkanı ve bu ülkenin cumhurbaşkanı çıktı grupta açıklamalar yapıyor. Ey, ey Türkiye halkı diyor, ey milliyetçiler, ey C H P'liler, bakın H D P'liler size ne söyledi? Ben vandallara söyledim. Elimde mahkeme kararı, bakın iki tane mahkeme kararı. Sizin grubunuza gönderdim. Grup başkan vekillerinize gönderdim. Ama sesiniz çıkmadı. İşinize yarıyordu. Siz bunları hem grup toplantısında, hem açılışlarda, hem mitinglerde benim sesimi bütün Türkiye'ye yaydınız. Size şöyle diyor Mustafa Kemal ve arkadaşlarına. Ben Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını eleştiririm. Yaptıkları eksik, yanlış politikalarından dolayı. Ama hiçbir dönem bu ülkenin değerlerine hakaret etmem, böyle bir hakkımın da olmadığını. Hatta o dönem çıktım, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Bey'e de gönderdim bu mahkeme kararlarını. Bakın yalan, yanlış operasyonlar ve sürekli burada halkı birbirine karşı düşmanca tetikleyen söylemler var. Ama ne yazık ki Özgür Bey o dönem grup başkan vekiliydi. Şu iki tane karar onun WhatsApp'ında duruyor. Ama benimle aynı karede gözükmek istemedi. Canı sağ olsun. Sonra grup başkan vekillerime gönderdim. Eş başkanıma gönderdim. Vallahi onlar da bu konuda açıklama yapmadılar. Onlar da benimle aynı karede gözükmek istemediler. Ama herkes şunu iyi bilsin. Kurtlarla dansı çok iyi biliriz. Kurtlarla iyi dans ederiz. Sizin bu algı operasyonlarınızla o kadar çok iyi dans ederiz ki bizim irademize asla gem vurmayın. Bizim irademizi tanıyın.
Bizim siz ne kadar halkın iradesiyseniz biz de bir o kadar iradeyiz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı bunu bilmesine rağmen kapı kapı dolaştı ve yargıçları göreve davet etti. Dava açın. Ya kardeşim, hem yerel mahkemenin hem de Yargıtay'ın verdiği kararlar var. Başka ne yapmalıyız, ne söylemeliyiz? Şimdi bunu, bu algı operasyonunuzdan vazgeçin. Bir başka konu, Kobani Kumpas davası. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımız da bunu seslendirdi. Biz Kobani Kumpas davasını yeni bir anayasadan da yeni bir toplumsal sözleşmeden de daha çok önemseriz. Bizim arkadaşlarımız sekiz yıldır haksız, hukuksuz bir şekilde içeride. Siz bunlara karşı, rakiplerinize karşı acımasız bir silah gibi kullanıyorsunuz yargıyı. Ve bu insanları cezalandırmak istiyorsunuz. Bizim altını çizerek söylüyorum, anayasa kadar ve toplumsal sözleşme kadar Kobani Kumpas davası önemlidir. Bizimle bu noktada ve parlamentoyu bu konuda göreve davet ediyoruz. Ey parlamento, yüz yıllık cumhuriyet bu topraklarda çok büyük günahlar da işledi. İçeride yüz binlerce insanlar var ve bu insanlar mağdur. Bu parlamento yeni bir süreci başlatmalıdır. Yeni bir toplumsal sözleşmeye imza atmalıdır. Amasız lakinsiz bir genel afa bu toprakların ihtiyacı var.
İsterseniz vereceğim Sayın Sakık. Buyurun, tamamlayın sözlerinizi.
Herkese veriyorsunuz. Bana karşı böyle davranmayın. Bakın davranırsanız siz altında kalırsınız. Sevgili arkadaşlar, haksızlık yapmayın. Bakın biz hiç kimseye boyun eğmeyiz. Biz eğer varsa bir hesabınız buyurun benimle hesaplaşın. Herkese bir dakika veriyorsunuz.
Sayın Sakık, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum.
Bana vermemeye çalışın. Lütfen, lütfen bir daha bunları yapmayın, etmeyin diyorum size.
Sayın Sakık, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum.
Ben de sizi adil ve adaletli olmaya davet ediyorum. Sevgili arkadaşlar, lanet olsun.
Sayın milletvekilleri, öncelikle bir konuya açıklık getirmek isterim. Yaşamım boyunca hiç kimseye düşmanlık etmedim. Şiarım barıştır, insanlıktır, insancıllıktır. O nedenle sayın milletvekilinin genel kurulda düşmanca tavır diye nitelendirmesini asla kabul etmem. Özellikle de Özellikle de tüm milletvekili arkadaşlarımıza talep ettikleri takdirde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin konuşulacak, istişare edilecek, müzakere edilecek yer olduğunu söyleyerek hiçbir şekilde söz haklarına bir kısıtlama getirmedim. Talep ettiklerinde de mutlaka bu taleplerini de yerine getirdim. O nedenle ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yönetiminde yol gösterici olan, bağlayıcı olan kuralları vardır, yasaları vardır. Bu anayasa ve iç tüzüktür. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olarak bu iç tüzüğü, anayasaya bağlı iç tüzüğü uygulamak meclis başkan vekillerinin temel görevidir ve iç tüzüğü uygulamaktan dolayı da düşmanca denilmesini asla kabul etmek mümkün değildir. Hele hele başkanlık divanına yönelik tavrı da asla kabul etmediğimizi ve bir daha tekrar edilmemesini özellikle bu kürsüden talep ediyor, rica ediyor.
Evet değerli dostlar, DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık ve C H P'nin T B M M Başkan Vekili arasında yaşanan gerginlikler bu şekildeydi. Arkalardan aslında sesler geliyordu. Bilmiyorum duydunuz mu değerli dostlar? C H P'liler zaman zaman Sırrı Sakık'a laf atıyordu ve Sırrı Sakık da birkaç sefer onlara hitaben de konuştu. Bunu da belirttikten sonra geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. AREN T V ile kalın.